Geçen sene altmış, elli beş altmış lira ortalamada olan zeytin bu sene aynı zeytin yirmi beş lira, yirmi yedi lira, otuz lira bandında, yani yarı yarıya bir kaybımız var.
Aydın Nazilli'de zeytin sezonu büyük umutlarla başladı ancak piyasada dolaşan fiyat can sıktı.
Üreticinin girdi maliyetleri çok yüksek. Gübre, gübresi, bakımı, ilaçlaması, yevmiyeci maliyeti baktığınız zaman bunların hepsi üst üstüne koyulduğunda zaten zeytinde bir değer kaybımız var.
Girdi maliyetleri her geçen gün artarken zeytin fiyatının geçen yılın da altına düşmesi üreticiyi kara kara düşündürüyor.
Hepsi yirmi beş lira, yani maliyeti bile kurtarmıyor açıkçası.
Nazilli'de geçen yıl elli beş altmış lira olan zeytin fiyatları bu yıl yirmi beş otuz lira bandında. Buharkent Ziraat Odası Başkanı Naim Özdamar üreticinin maliyetler altında ezildiğini belirtiyor.
Aydın'da zeytinin ortalama olarak kilogram maliyeti yüz on üç buçuk lira. Ticaret Maliye Bakanlıkları çiftçinin ürettiği ürünün satış değerini düşük yapmakla enflasyonu önleyeceklerine inanıyorlarsa bu imkansızdır.
Zeytin bahçelerinde hasat sürüyor ancak üretici fiyatların yukarı çekilmesini istiyor.
Peki üretici para kazanmazsa, üretici bu işi yapamaz hale gelirse, üretmezsek ne olacak? Döktüğümüzü bile alamayacağımızı düşünüyorum. Bu zarardır.
Çiftçi zeytinden de zarar etmek istemiyor.
Yılın şartını göre memnun değiliz ama ne yapacaksın? Yapacak bir şey yok. Kendi malım.
Normalde ortalama zeytinin şu anki fiyatları yirmi beşten otuz beş arası geziyor. Bu sene hiç zeytin toplanmaz. Benim görüşüm.